Koalaların ataları zehirli okaliptüs yapraklarını en başta nasıl yemiş olabilir? Sonuçta bu yaprakları tüketebilecek şekilde evrimleşeceklerse ilk başta ataları bu zehirli bitkiyi bir nebze olsun yiyebilmeliydi, öyle değil mi? Ama bu bitki zehirliyse koalaların ataları bu yaprakları ilk başta nasıl yedi? Bu nasıl olur? Evrim çöktü mü? Okaliptüs yaprakları koalaların atalarını anında öldürecek kadar güçlü bir zehre sahip olsaydı elbette ki koalaların ataları bu bitkiyi asla yiyemezdi. Bir başka videomuzda değineceğimiz egzaptasyon ya da ön adaptasyon olgusu bazı özellik ancak koalalarda böyle bir ön adaptasyonun bulunması şart değil. Belli bir miktarın üzerinde ölümcül olsa da hayvanlar için düşük dozlarda ölümcül değil. Elbette okaliptüs tüketebilecek şekilde evrimleşmemiş canlıların bu bitkinin yapraklarını tüketmesi bazı sorunlara neden olabilir. Dolayısıyla koalaların ataları mide bulantısı, bitkinlik, midede yanma, baş dönmesi gibi bazı sıkıntılar yaşamış olabilirler. Evet. Ancak anlaşılması gereken şey şu: okaliptüs yapraklarını her tüketen anında ölecek diye bir şey yok. Dolayısıyla koalaların atalarının hiçbir diğer omurgalı hayvan tarafından tüketilmeyen bu bitkiyi diyetlerine kademeli ve yavaş bir şekilde dahil etmeleri mümkün oldu. Hem bunu bir kere başardığınızda evrimsel açıdan müthiş bir avantaja sahip olursunuz.
Şu anki hallerine bakarak bu özelliklerin atasal ilişkisini anlamanız güç olabilir. Eğer ki insanlık tarihinin en güçlü ve en karmaşık bilimsel teorilerinden birisi olan evrim teorisini anlayabilecek düzeyde biri olduğuna kanaat getirecek olursanız, ondan sonra